Merhabalar, Doçent Doktor Esin Akarsu ben. Bu videoda sizlere yeni yasal düzenlemelerle birlikte tıbbi cihazların biyouyumluluğu için gerekli olan testler arasında ilk sırada yer alan kimyasal karakterizasyonun ne olduğundan ve öneminden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi insan vücuduyla temas eden tıbbi cihazların kullanımının insan sağlığı için güvenli olması gerekir. Bu nedenle üreticilerden ilgili tıbbi cihazın kullanımının hasta için bir risk taşıyıp taşımadığı, taşıması halinde bu riskin kabul edilebilir seviyede olup olmadığının tespit edilmesi istenir. Kimyasal ve malzeme karakterizasyonu bizlere tıbbi cihazın uzun süreli kullanımları da dahil olmak üzere hasta için risk değerlendirmesinin yapılabilmesi amacıyla bir takım analitik veri sunar. Bu veriler ışığında yapılacak değerlendirmeler sonucunda ve cihazın türüne göre ihtiyaç duyulması durumunda biyolojik testlere geçilebilir. Tıbbi cihazların biyouyumluluk değerlendirmesi I S O on bin dokuz yüz doksan üç standart serisine tabidir. Bu standart bizlere ürünün güvenli olup olmadığının tespitinde plan aşamasından numune hazırlığına, kimyasal analizlerden malzeme karakterizasyonuna, toksikolojik risk değerlendirmesinden in vitro ve in vivo testlere kadar geniş bir çerçevede rehberlik eder. Bu seride kimyasal karakterizasyon için ilgili bölüm numarası on sekizdir. Kısaca diğer serilere bakacak olursak, bir numarada plan, on iki numarada numune hazırlama ki benim en önemsediğim bölümlerden birisidir. on sekiz numara kimyasal karakterizasyon ve on yedi numara toksikolojik risk değerlendirmesini içerir. Standart ilgili serileri kullanarak bize bir iş akışı yapmamızı önerir. Bu akışta ilk olarak tıbbi cihaz hakkında olabildiğince bilgi toplayarak mevcut durum analiziyle birlikte bir test planı yapmamızı ister. Bunu numune hazırlama, ekstraksiyon dediğimiz çeşitli çözücülerle muamele etme, elde ettiğimiz ekstraktı analiz ederek toksikolojik risk değerlendirmesi yapmak amacıyla sonuçlarını raporlandırmamızı ister. Özetle kimyasal karakterizasyon testleri biyolojik testlerle kıyaslandığında gerek daha kısa süre zaman alması, gerek daha ekonomik olması ve en önemlisi uzun vadeli kullanımlarda daha güvenli sonuçlar vermesi bakımından biyolojik testlere nazaran daha fazla avantaja sahiptir. Bu videonun sizler için faydalı olduğunu ümit ediyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.